Galiba bundan sonra ne zaman olacak bu görüşme?
Benim anayasa değişikliği üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önerileri daha önce de ifade ettiğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi'ne ulaşmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi değerli bir hukukçu kardeşimizi bu konuda görevlendirmiş ve AKP'nin aynı anlamda görevlendirilmiş kişisiyle uzun bir süre çalışmalarını sürdürmüştür ve önemli bir ölçüde mesafe kat edilmiştir. Yakın bir süre içerisinde bir iki pürüzle aşıldıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu'na geleceğini umut ediyorum.
Tamamlandı diyebilir miyiz efendim müzakereler? Bu pürüz liderler arasında mı aşılacak acaba?
Bir liderler,
Sayın Başbakan'la görüşmeniz ne zaman olur?
Olacak. O bir iki pürüz nedir efendim? Hangi konularda yoğunlaşıyor pürüzler?
onu başbakana intikal ettirdikten sonra sizlere söyleyeyim.
Siz kendiniz intikal ettireceksiniz değil mi efendim?
Olur mu efendim? Evet.
Bu hafta içinde Sayın Başbakan'la
Efendim, İnşallah bir başbakanla görüşme ihtimali kuvvetlidir.
Sayın Genel Başkan.
Zaman belli mi efendim? Ne zaman görüşeceksiniz?
Efendim.
Sayın Başbakan'la görüşmeniz ne zaman gerçekleşecek?
En kısa zaman diyelim isterseniz.
Bugün olur mu efendim?
Sayın Genel.
Bugün olmaz, o kadar da kısa olmaz.
Efendim Sayın Tuğrul Türkeş'in sizinle ilgili açıklamaları var. Dün bir gazetede röportajı vardı. Sizin kurt bir politikacı olduğunuzu söyledi ve bir takım hesaplar içinde olduğunuz, hatta mutabakat hükümeti kurulabilir şeklinde bir takım değerlendirmeler oldu. Siz Sayın Tuğrul Türkeş'in açıklamalarını nasıl değerlendirdiniz efendim?
Bir kere okudum. Değerlendirmeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bırakıyorum. Özellikle 64. hükümetin kuruluşu sırasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı görevini üstlenirken Ahmet Davutoğlu hükümetinin Başbakan Yardımcısı olma hikayesini Ahmet Davutoğlu anlatırsa zannediyorum bunu da anlatmış olur.
Efendim bir de alanlara çıkacağını söyleniyor. Bursa'da herhalde ilk toplantınız olacak.
Onu yaptık Bursa'da İsmet Büyükataman'ın başkanlığında, Kadir Koçdemir Bey'in de beraberliğinde güzel bir toplantı oldu. Siyasi gündemle alakalı milletimizi ve teşkilatımızı aydınlatma çabası içerisindeyiz.
Bundan sonra devam edecek mi efendim?
Devam edecek efendim.
Efendim çok yazıldığı için bir kez daha sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın partisiyle bağı konusunda bir pürüz olduğu ama aşılamayacak gibi görünmediği belirtiliyor. Siz bu yorumlara nasıl bir yanıt verirsiniz?
Bir iki ufak pürüz demiştim. Herhalde o kapsamda aldınız onu. Pekala.
Efendim bir de OHAL tartışması var.
Evet.
Yani OHAL'in uzatılması, kısaltılması, OHAL koşullarında seçime gidilmesi.
Referandum olabilir mi efendim?
Bu tartışmalar nasıl değerlendiriyorsunuz?
15 Temmuz terörizmi, darbe teşebbüsü veya kalkışma hareketinin kökü kazınıncaya kadar PKK, PYD, DAEŞ KPC veya ona benzer DAEŞ gibi terör örgütleri Türkiye'den atılıncaya kadar o hal devam etmeli ve ülke istikrar ve huzura kavuşmalıdır. O halin devamı, süresi ise hükümeti ilgilendiren bir konudur. Eğer bunlarda başarı sağladıklarına inanıyorlarsa kaldırmayı düşünebilirler. Ama Milliyetçi Hareket Partisi olarak o hala desteğimiz tamdır ve devamından yanayız.
O hal ortamında referandum olur mu efendim?
Referandum olması konusunda efendim, referandum olursa o hal şartlarında mı olmalı yoksa o halden sonra mı olmalı?
O hal olduğu zaman her gün evinizden çıkıyorsunuz. Gazeteye geliyorsunuz. Çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Bir takım teşebbüslerde bulunuyorsunuz. Bir arada da sandığa gidip oyunuzu verebilirsiniz. Mahsurlu taraf neresi yani?
Teşekkür ederim.